Saz çalalım mı? Ben açacağım. Aa. Evet, ben açtım. Yine açabilir miyim? Hı. Maviyi de aç. Kırmızıyı da aç.
Ben açtım.
Açtın mı sen? Saz çalacağım mı? Amca sana saz almış. Al. Teşekkür ederim amca de. Çok sevdim ben bunu de.
Neredeydi bunu?
Ben oynuyorum de. Bunun ismi ne yavrum? Bunun ismi.
Ne?
Bu? Ne? Hadi dizelim onu, diz.
Nerede? Ama yapıyor.
Asansör koysan olacak oraya. Onu versin. Oturduğu yer değil mi? Kendi yer. Bizim bu şey karpuzcu kaç lira? Ya 20 lira var. O köşede, o köşede. Ha, da ona 2 lira, 3 lira getirdi. Bilmiyorum ne kadarmış? Zaten şey çiftliğin olduğu yer.
700 lira. Ama orası o ülke var ya. Ali işte ülkede orada
Anne, anne dizi mi?
Nasıl?
Anne dizi mi?
Çok güzel olmuş, evet. Yıktı.
Düştü.
Yani adam Ali
Anne, anne, anne,
Kendin yap hadi anneciğim. Arkadaşlarına göster.
Anne.
Bak burada bir tane daha var sanki.
Anneciğim dizi mi?
Çok güzel.
Dizi mi?
Ne yapacağım mı?
Dizi mi?
Yıkacak mı? Kim yıkacak? Yık hadi.
Ben ettim.
Yıktın.
One, one.
Hadi yık bakalım.
Ondan sonra adamlar da herkese herkes
Ben de
hayvanı
ben de ben.
Bak bir tane de burada var. Bak, burada da var. Koy bakalım üzerine.
Ama o telefon falan çok şey yapıyor. Her taraf kırılmış. Lan yol veriyor. Gideceğin yer veriyor. Her taraf kırılmış. Şey yani hani orada yatak anne şey yani. Ha. E kaça aldı adam? Kaç? 600 bin mi? 2 milyon. Ama güzel yani. Yani ama şu an ne olduğunu bilmiyorum mesela. Bir daha gittiğimde ne iş yapıyorsunuz dedim. Ne iş abi? Abi yapıyorum ben. Bu da o anlamda zengin yani. Ama şey yani böyle farklı bakın şey güzel
Anne dizi mi?
Yıkacaksın mı? Bir tane daha var, istersen koyabilirsin.
Anne dizi mi?
Yıkacaksın mı?
Dizi mi?
Yıkabilirsin istersen.
Dizi mi?
Sen bilirsin. Aa bak bir tane daha varmış.
Burada.
Bravo. Gördün mü?
Anneciğim dizi mi?
Yıkmak istersen yıkabilirsin.
Basar mı?
Başka yok. Bakalım. Yok başka.
Seni ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Anne.
Kim bozdu peki?
Ben bozdum.
Tamam.
Ben yapayım ben.
Hı hı.
Ve böylemiş, neymiş? Anne.
Aa, bak buradaymış devamı. Al bakalım.
Eve bu da nerede?
Acaba o nerede?
Eve ben nerede?
İşte buldum.
Eve bu nerede?
Onun adı ne?
Değil mi?
Balina.
İşte burada.
Hadi tutalım. Hangisini tutmak istiyorsun?
Bana da istiyorum.
Ver bakalım bana.
Vardım.
Aldım. Devam et hadi tutmaya. Ben buraya koyayım tuttuklarını, tamam mı?
Nerede?
Hop. Kim gelecek?
İşte bunu nerede?
İşte su kaplumbağası geldi. Şimdi
Bunu dedim. Deniz, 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 deniz. İşte deniz.
deniz yıldızı.
Anne, anne, anne dostum.
Evet, yengeci tuttu Kutay.
Anne bana dostum.
Bu ne? Bu ne Kutay?
Aburut.
Ahtapot. Tamam, pembe ahtapotu da koyduk.
Anne ne hediyem tamam bana.
Yunus'u tut.
Nasıl tuttum? Sen nasıl tuttum?
İşte tuttu Yunus'u Kutay.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Tuttum. Hayır, deniz adını tut.
Deniz anasını tuttu Kutay.
Benim demin de bir tuttum.
Kırmızı balık.
Dedim. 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 Ne dedim? Deniz adını tuttum.
Deniz atını tuttu.
De beni tuttum.
Balinayı tuttu.
Ne yapıyor?
Kim tuttu Kutay?
Ama değil mi? Değil mi?
Kim tutuyor?
Anne ne dedi? Aman, anne.
Anneanneciğim lütfen tutma de.
Anne ne demek değil mi? Bana ben. Anne mi? Ana dedim. Anne anne bana ben. Ana. Ana.
Tamam Kutay tutmuyor anneanne, bak tutmuyor. Ha bak burada oltan.
İşte oldu. Ben dedim.
Deniz atını koymamışsın.
Deniz adı aldı. Hadi. İşte deniz adını doğrum. Artık. İşte işte burada.
Anneciğim, istersen buraları da kullanabilirsin. Aa, burada kalmış bir tane. Siz nereye gidiyorsunuz şimdi? Nereye? Mama yemeğe gidiyorsunuz. Ne yiyeceksiniz peki? Yemekte ne var? Simit, başka? Hepsini yiyorsunuz.